Anneniz ya da babanız tüm mal varlığını tek bir kardeşinize devretti. Siz ya da varsa kardeşleriniz mirastan mahrum mu kalacaksınız? Cevap aslında o kadar da basit değil. Anne veya baba hayattayken mallarını satabilir, devredebilir ya da bağışlayabilir. Peki bu devirler gerçekten satış mı yoksa birilerinden mal kaçırma mı? İşte burada devreye mahkemeler giriyor. Türk Medeni Kanunu'na göre görünürde satış yapılmış ama aslında bağış yöntemiyle tüm mal varlığı tek bir evlada devredilmişse diğer mirasçılar tenkis davası açabilirler. Böylelikle saklı paylarını da korumuş olacaklardır. Eğer işlemde açıkça diğer mirasçılardan mal kaçırma niyeti varsa bu durumda muris muvazası davası açılabilir. Yargıtay bu konuda çok nettir. Eğer ki görünürde bir satış var ancak aslında bağış yapılmışsa tapu iptali ve tescili kararı verilebilir. Yani anne veya baba hayattayken tüm mal varlığını bir çocuğuna devredebilir. Diğer kardeşler bu durumda tamamen çaresiz değillerdir. Mirasçıların saklı payları söz konusudur. Saklı paylarını dava açarak koruyabilirler. Unutmayın, görünüşte satış gibi görünen işlemlerde bile mahkeme gerçeği araştıracaktır. Haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsanız mutlaka hakkınızı arayın.